Büyük Plan kanalından selamlar. Türkiye ve dünyadaki önemli gelişmelerden haberdar olmak için kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız. Türkiye Cumhuriyeti'nin 100. yılı kutlu olsun. Yorumlarınıza Türk bayrağı eklemeyi unutmayınız. İsrail'in Gazze'deki vahşetine destek veren Fransa Cumhurbaşkanı Emmanuel Macron korkunç Filistinli soykırımına karşı bir anda söylem değiştirerek, "Gazze halkını korumak için insani ateşkes çağrımı yineliyorum" sözlerini kaydetti. İsrail'in Gazze şeridine düzenlediği hava saldırıları 23. gününde de tüm şiddetiyle devam ediyor. Geçtiğimiz hafta Tel Aviv'e destek ziyareti gerçekleştiren Fransa Cumhurbaşkanı Emmanuel Macron, Gazze'de yaşanan soykırıma kayıtsız kalamadı ve ağız değiştirdi. Macron yaptığı açıklamada, "Gazze halkını korumak için insani ateşkes çağrımı yineliyorum" ifadelerini kullandı. İsrail hükümeti tarafından silahlandırılan Yahudi yerleşimcilerin savunmasız Filistinli sivillere yönelik saldırılarına tepki gösteren Fransa Dışişleri Bakanlığı, yerleşimcilerin Filistinlilere yönelik şiddeti artıyor. Bu kabul edilemez ve derhal sona ermeli açıklamasında bulundu.